Tekrardan merhabalar size ImmunPlus kara mürver içerikli olan ve içeriği de inanılmaz zengin olan pastilimizden bahsetmek istiyorum. İçinde sinirli ot var, bülbül otu var, vitamin C var, çinko ve kekik var. Tadını da kara mürverden alıyor. Ben kullanırken çok keyif alıyorum ve bu ürünün diğer pastillerden ayıran en önemli özelliği ise bu içeriğinin zengin olması. Çünkü diğer pastil gruplarında sadece vitamin C ve çinko kullanılıyor. Neye iyi geliyor? Astım, bronşit, solunum yollarını desteklemesini sağlıyor. Ses tellerini besliyor. Özellikle avukatlar, öğretmenler, ses sanatçıları kullanabilir. Sesiyle işi olan herkesin tercih ettiği bir ürün. Öksürüğe çok iyi geliyor. Günde kaç adet kullanmanız önemli değil. Ben günde iki üç kere kullanabiliyorum. on bir yaş üstünde herkes kullanabilir. Göğüs tıkanıklığına iyi geliyor. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Kara mürver içeriği olduğu için vücudumuzdaki T hücrelerini aktive ediyor. T hücresi de vücudumuzu kanserle savaşması için etkinlik sağlayan hücrelerimiz. Bunu kullanıyorsunuz. İşinizde de, boğaz ağrınızda da, astımınızda da, sağlığınızda da gerçekten verim alıyorsunuz. Bir başka üründe görüşmek üzere.